Aralık ayı boyunca her gün en az yüz sayfa okuyoruz serisinin beşinci gününden hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, yani Taşacak Bu Deniz var ve ben gidip içeri Taşacak Bu Deniz'i izleyeceğim. O yüzden kitap okumayı erken bırakıyorum bugün. Zaten çok az okuyabildim bugün. Sadece Sokrates'in savunmasını bitirdim. Sayfa seksen kaçtan başlamıştım hemen bakıyorum. Dün seksen dörtte bırakmıştık. seksen beşten başladım ve kitap, hadi şuraları saymıyorum. iki yüz bir sayfa. Yani ben zaten bunu okuyunca aslında tamamlamış oldum. Ama bununla da kalmadım tabii ki. Ölmek istiyorum ama Topokki de yemek istiyorumdan da biraz okudum. Bugün hiç kurgu okuyacak zaman olmadı. Burada da sayfa elli altıda bölümün yarısında bırakmışım. Gerçekten şu bölüme başlamasaymışım olurmuş. Hatta aynen öyle sayalım. Sayfa elli dörde kadar okumuşum. Dün de yirmi altıncı sayfada bırakmıştım. Hemen gene kontrol edeyim. Evet, yirmi yediden başlamışım. yirmi altıda bırakıp yirmi yediden başlamışım. Bu şekilde toplam şu kadar sayfa kitap okudum. Bugün az okudum. Ve içeri gidip dizi izleyeceğim için de az okumuş olacağım. O yüzden hemen bu videoyu çekip içeri gitmek istiyorum. Yarın görüşürüz.